Hepimizin iki gözü vardır. Peki hiç düşündünüz mü? Neden bir göz değil de iki göz? İki göz ne işe yarar? İki gözümüz sayesinde daha net ve üç boyutlu görebiliriz. Bu sayede uzaklık ve derinliği daha iyi algılarız. Örneğin bir top bize doğru gelirken ne kadar uzakta olduğunu iki gözümüz sayesinde anlayabiliriz. Bir nesneye iki gözle bakıldığında farklı iki görüntü oluşur. Beyin bu iki görüntüyü kıyaslayarak nesnenin tam yerini bulur. Tek gözle bakıldığında ise tek görüntü oluşur. Bu yüzden de beyin nesneler arasındaki uzaklığı tam bulamaz. Burnumuzun rolü. Gözlerimizin arasında burun bulunur. Burun gözlerinin birbirine çok yakın ama aynı yere bakmamasını sağlar. Böylece her göz biraz farklı açıdan görür. Beynimiz bu iki görüntüyü birleştirir. Sonuç iki gözümüz ve burnumuz birlikte çalışarak daha iyi görmemizi sağlar. Uzaklık ve derinliği anlamamızı ve dünyayı gerçek boyutlarıyla görmemizi sağlar. Kısacası iki gözümüz olmasaydı dünyayı bu kadar güzel göremezdik. Minik bir deney yapalım. Önce elimize bir kalem alalım. Sağ gözümüzü kapatalım. Kapattık mı? Elimizdeki kalemi bir noktaya doğru tutalım. Şimdi sol gözümüzü kapatalım. Sağ gözümüzü açalım. Kalemin yeri biraz değişmiş gibi görünüyor, değil mi? Çünkü her göz farklı yerden bakar. Beynimiz bu görüntüyü birleştirince derinliği görürüz.